15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü 9. Yılında Sakarya'nın Taraklı ilçesinde de düzenlenen programlarla anıldı.
Vatan için yükseldi o gün gecesi yeniden dirilişti.
İnletti yeri göğü, razı olsun bu vatan aşkı ile dolana. Bu yılki ana konsepti milletin zaferi olan 15 Temmuz Demokrasi Zaferi ve Milli Birlik Günü nedeniyle toplanmış bulunmaktayız. Bugünü bizlere bırakan, kendilerini bu vatan, bu bayrak, bu millet, bu ezan için feda eden şehitlerimizi rahmet ve şükranla anıyor, yakınlarına sabırlar diliyorum.
Rabbena ya Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Müstakim bi bereketi hatematil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike men erseltehu rahmeten lil alemin.
Burada bizimle beraber olduğunuz için bir kez daha teşekkür ediyorum. İşte biz buraları doldurmazsak, unutturmamak için, unutmamak için mücadele etmezsek, gayret göstermezsek, o zaman zaferin adı Türkiye olmaz. O zaman umudun adı Türkiye olmaz. O zaman mücadelenin adı Türkiye olmaz. Türkiye sadece kendisinden ibaret değil. Tüm dünya Türkiye'ye dönmüş yüzünü, yardımını bekliyor. Tüm mazlumlar dönmüş yüzünü Türkiye'ye ne zaman destek verir diye bekliyor. Tüm dünyanın Türkiye'ye ihtiyacı var. İşte Türkiye'yi de ayakta tutacak olan 15 Temmuz'u da daha önceki kalkışmaları, daha önceki istikbalimize ve istiklalimize kastedilen her türlü oyunu unutmamak ve unutturmamak adına bizim borcumuz var.
Kurtuluş Savaşı'nda Anadolu'nun dört bir yanında yanan istiklal ateşinin ardında da yine halkın inancı, kararlılığı, fedakarlığı vardı. Mustafa Kemal Atatürk milli mücadeleyi başlatırken milletin desteğine, ortak aklına ve vicdanına güvenmişti. O gün nasıl milletimiz topu tüfeği yokken bile bağımsızlığından vazgeçmediyse 15 Temmuz gecesi de aynı iradeyi gösterdi.
Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye, yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli, kim demiş meçhul asker diye. Destanını yapmış, kasideye kanmış. Bir el ki ahiretten uzanmış. Edeple gelip birer birer öpsün diye faniler.
Demokrasi şehidi. Yine bir tarih yazdın, dünya bunun şahidi. Bir mucize yarattın 15 Temmuz gecesi. Can verdin vatan için, yoktu bunun ötesi. O nasıl bir yürek ki binlerce tanka bedel. Ölüm bile vız geldi, utandı senden ecel.